Pis zihniyet dedik. Ecem, bu da çok enteresandı. Bunu bir konuşmamız gerekiyor. Ecem Taşer diye bir hanımefendi var. Sosyal medyada kendisi fenomenlerden biri. Bunun ama öyle bir şey yok yani hanımefendinin. Bu farklı farklı eşiyle bir şeyler anlatıyor. Kendisi bir şeyler anlatıyor ve sosyal medyada izleniyor. Ecem Taşer ve kendisi bir tatile gidiyor. Ve o tatile herhalde yeni de değil bu olay. Ondan sonra tatilde işte videolarını paylaşıyor, fotoğraflarını paylaşıyor. Tatile arkadaşlarıyla gidiyor. Eşiyle gitmiyor. İster gider ister gitmez eşiyle yani. Ve ben de zaman zaman tatile tek başıma çıktığım anlar oluyor. Eşimin de oluyor. Ondan sonra tatile gidiyor. Kocası yanında değil ve sosyal medyada geri zekalı bazı tipler, yani akılsız bazı tipler, işte dedim ya işte akıllı insan kimseyle yarışmaz diye, bence Ecem Hanım yanlış yapmış. Yani açıklama yapıyor. İşte ama şöyle cümleler kullanılıyor. Sen adam için ne yaparsın? Adama kahroldum. Kadının yanı kocasının yanı. Hanımcık böyle bir şey. Adamı aldatıyor gibi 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 böyle saçma sapan şeyler. Kadın da yani Ecem Taşer de sosyal medyadan kuvvetli de bir sosyal medyası var ve açıklama yaptı. Bu açıklamasında da bu cümleleri kuran tipleri bakın geçmişlerine döndürüyor. Bu cümleleri kuran tipleri geçmişlerine döndürüyor ve diyor ki arkadaş diyor sen geçmişte ne yaşadın? Travman nedir?
Bu ülkede bir kadın olarak dün gece akıl almaz olaylar yaşadım. Önce telefon numaram ifşalandı, hastane kayıtlarım paylaşıldı, tehditler aldım ve sindirilmeye çalışıldım. Her şey geçen hafta paylaştığım sizin deyiminizle hanımcı yani karısına değer veren biriyle neden evlendim videosuyla başladı. O videoda diyorum ki eşim işinden izin alamadığı için ben arkadaşlarımla Fas tatiline onsuz gittim. Ve ben yemeği yapıp bulaşıkları yıkarken o da ev işlerini yani temizliği yapıyor. Bunları söylediğim için kötü kadın ilan edildim. 10 gün önce genç kızlara farkındalık oluşturması açısından gidip HPV aşısı yaptırdık eşimle birlikte ve bunu paylaştım. HPV aşısı rahim ağzı kanserinden korunmak için doktorların önerdiği bir aşıdır. Herhangi bir virüsü kapmadan, herhangi bir hastalığa yakalanmadan önce yapılır. Bu iki ayrı hikayeyi bazı art niyetli insanlar şöyle yorumladılar. Arkadaşlarıyla Fas tatiline gitti, kocası olmadan ve döner dönmez HPV aşısı yaptırdı çünkü kesin kocasını aldattı. Tekrar söylüyorum, Fas tatiline 1,5 yıl önce gittim <laughs> ve HPV aşısını 10 gün önce yaptırdım. Zeka seviyesi düştükçe mide bulantım artıyor. Bunları açıklamak zorunda olmak bile çok üzücü bence. Yapılmak isteneni görüyorum. İstiyorlar ki kıralım dizimizi, oturalım oturduğumuz yerde, bir varlık göstermeyelim. Başarmayı denediğimiz her şeyin üstünden geçmeye çalışıyorlar. Süreç boyunca yanımda olan, desteğini benden esirgemeyen aklı selim insanlara çokça teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız hanımefendiciğim. Ecem Hanım, bence bu aptallara cevap vermemeniz gerekiyor diye. Gerçekten bu tuhaf zekalılara. Bunlar çünkü belli noktalardan böyle harekete geçiriliyor. Keşke cevap vermeseydiniz ama cevap da vermişsiniz. Güzel cevap vermişsiniz. Çok da güzel cevap vermişsiniz. Bakın bu sözü, günün sözünü yine hatırlatacağım. Günün sözünü zaten akıllı insanlar için söyledim. Biraz da bu haber için tutmuştum, bulmuştum. Akıllı insan kimseyle yarışmaz. Böylece kimse ona karşı kazanamaz. Ya işte akıllı davranmak gerekiyor aslında. Böyle insanlara prim vermemek için pis bir zihniyet. Rezil, kepaze, rezalet. Ahlak desen ahlak yoktur. Yani bunu eleştirenlerde bak ne diyorum. Ahlak desen ahlak yoktur. Ağzından binbir yalan düşüyordur. Ağzından da binbir yalan düşüyordur. Bu söylediklerinin çoğu da kendi yaşıyordur. Kendi yaşıyordur veya yaşatıyordur. Öyle bir zihniyet. Ya çünkü tamamen artık çürümüşlüğü yaşıyor kimi kesim, biliyor musunuz? Kimi kesim maalesef siyasetin çürümüşlüğünden veya kokuşmuşluğundan dolayı bireysel çürümüşlüğü yaşıyor. Ha, bu şekilde bir zihniyet. Yani bu zihniyet de bizi maalesef hiçbir yere götürmüyor. Hiçbir yere de götürmez zaten. Aklınızda olsun. Peki.